Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Canlarım, nasılsınız?
Mideni göstermedim.
İnşallah iyisinizdir. Biz de şöyle temizlik yapıyoruz arkadaşlar. Misafirimiz gelecek. Ben şöyle perdeleri falan attım. Şu lambaları sileceğim. İşte şöyle temizlik yapıyoruz. Ben yapıyorum arkadaşlar. Hani hep kayınvaliden, hep kayınvaliden diyorsunuz ya.
Boş ver, boş ver.
Yapıyor. Ben de yapıyorum. Ben süpürüyorum işte şöyle ya.
Peki sesinden bakıyorum.
Şöyle temizlik yapıyoruz. Hani biz bu videoyu çekiyorsak kötü bir amacımız yok arkadaşlar.
Boş ver, boş ver.
Ya çek ama ben konuşacağım. Konuşayım ondan sonra. Yani ben bu videoyu çekiyorsam kendim zaten ne yaptığımı da biliyorum. Ne çektiğimi de biliyorum. Yani burada ben herkes yapıyor. Bir tek ben yapmıyorum ki. Bizim bir kötü bir amacımız yok. Kimse kimsenin işine karışmıyor. Biz kimseye karışmıyoruz. Kimse de bize karışmasın yani. Biz ha yani biz kendi işimizi bilmiyor muyuz?
Uğraşmasın ya.
Biliyoruz yani. Mesela başlığa yazdım. Ben 10 yıldır kayınvalidemle oturuyorum arkadaşlar. Ben iyi de olsak, kötü de olsak, çekişsek de, dövüşsek de sonuçta biz anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. Anneyle kız falan. Ben yeri geliyor annemle falan diyorum hani kızışıyorum. Hiç kimse kızıyla anası bir dövüşmemiş mi? Hiç kayınvalidesiyle tartışmamış mı bunlar hani? Biz yani ben başta kayınvalidem, kaynanam başımın tacı yazdım. O falan sorun oldu yani. Biz yani kötü olsak da iyi olsak da biz anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. Kayınvalidem kötü olsa da ben kötü olsam da sonuçta biz 10 yıldır birlikteyiz yani. Hani bunda bir açık art niyet aramalarına ne gerek var herkesin? Ne zaman yani hani ben bir şey yapmaya çalışsam, yapacak olsak ve herkes bir bahane, bir mana buluyor.
Herkes konuşsun dursun. Allah'ın umurunda.
Kim olursa hani benim taraf, senin taraf, onun taraf, bunun taraf neyse yani. Biz yani yaptığımız işi kötü bir amaçla yapmıyoruz.
Konuşsun konuşsun.
Ya hayır, hayır mesela arkadaşlar tamam bu YouTube tüm Türkiye görebilir, tüm dünya görebilir ama konulan Instagram'lara da fotoğraflar koyuyoruz. Onu görmüyor mu? İlla ki arkadaş olarak olanlar mı görüyor veya herkes görüyor. O zaman ben Instagram'a, Facebook'a her şeye karşıyım.
Koca Türkiye'ye kadar çalışıp dur.
Yani her şeyi, he yok her şeyi yani sakıncalı. Bir tek YouTube mu hani sıkıntılı oldu şimdi? Ben işimin başındayım. Kayınvalidem istemese ben zaten onu çekmem. O hani birlikte yapalım kızım dediği için yaptım ben. Ben zaten tek başıma da her şeyi yapabilirim. Evimin işini de yaparım, yemeğimi de yaparım, temizliğimi de yaparım. Hani o birlikte olunca hani yapalım kızım ne olacak, sorun mu olacak dedi. Her zaman için şunu unutmayın arkadaşlar. Meyve veren ağaç her zaman taşlanır. Bunu Ben 50 kere derim, 100 kere de derim ama yani benim bir kötü amaçla yaptığımız yok, ettiğimiz yok. Hani biz kimsenin işine karışmıyoruz lütfen. Yani bu videoda son etmek istiyorum. Bir daha da açıklama yapmak istemiyorum. Kimse de benim işime karışmasın. Ben kimseye karışmıyorum. Kimse iyi demiyoruz, kötü demiyoruz. Kimseyle muhatabımız yok. Hani benimle sorun olan gelsin bana direkt yüzüme desin. Yani ben kimseyle sorunum yok. Kimsenin de benimle sorunu olmasın mümkünse. Yani bu diyeceklerim bu kadar arkadaş. Arkadaşlar ben işimin başındayım. Hani bu YouTube'dan ha çok trilyonluk oldun, zengin. Ben şu an para kazanmıyorum. Hala da üstüne basa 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 söylüyorum. Tamam, abonem doldu, doğrudur ama bunların da belli bir kuralları var. Biz şu an para kazanmıyoruz daha ama ileride kazanacağız mı? Kazanacağız. Kazanmayacağız demiyorum. Bunu yapıyorsam ki illaki de kazanacağız zaten. Nasıl desem yani size, yani nasıl anlatabilirim daha açıkça? Yani anlatmaya gerek yok diyeceklerim bu kadar. Ben bugün temizliğimi yapıyorum. Misafirim var. 2 gün arka arkaya. Çok şükür misafirimi de ağırlıyorum. Evimin temizliğini de yapıyorum. Allah'ım gelenden gidenden kimseyi etmesin. Yani misafir ağırlamasını da çok iyi bilirim. Etmesin de.
Ortaya kimse ortayı karıştırmak istemesin yani.
Aynen aynen. Biz yani yok, ben zaten kayınvalidem burada işte. İstemese ben onu çekmem. Ben kendim zaten gene yaparım. Mutfağımı çekerim, evi çekerim. Gittiğim yeri çekerim. Geldiği ben istemese ben çekmem ki. Kızım birlikte yapalım dedi. Yaptık, yapıyoruz. Hani kaynanamı kullanıyor gibi görünüyoruz ama biz hani şükür anlaşıyoruz ve birlikte zaten Ümre'ye de gideceğiz bu yıl. Ben birlikte hani kayınvalidem ki çok istiyor. Hani ben de kimseyle gitme, kimseye muhtaç olma dedim.
Yani
Birlikte gidelim.
onun parası vardı.
Yani herkesin kendi parası kendine yetiyor. Yani ben dedim birlikte gidelim. Kayınvalidem zaten emekli. Yani o kendi parasıyla. Ben de dedim ki sen paranı hazırla. Ben de hazırlayayım. Hani çocuklarımla giderim gidemem bilemem ama çocuklarımın bırakacağım yerler var. Bırakırım. Belki de götürürüm ama nasip olursa oruçtan sonra gideceğiz birlikte. Gitmeyi çok istiyor. Hani kimseye de güvenemiyor. Bir tek benimle gitmek istiyor. Hani sen gezdirirsin. Daha ikimiz anlaşırız diye. Birlikte gideceğiz. Yani bilemeyiz. Ölümlü dünya sonuçta arkadaşlar. Kimin ne zaman ölüp kalacağını bilemeyiz. Hani o da kayınvalidem istediği için götüreceğim onu. Birlikte dedim gidelim.
Yani ben hani benden başka kimseye güvenmiyor çünkü. Bir tek sen anlarsın beni diyor. Ve ben anladığım için yani benim kayınvalidemle olan aramıza kimse girmesin. Biz diyorum ya, anne ile kız falan dövüşüyor. Yani biz dövüşsek de çekişsek de şu evin içindeyiz arkadaşlar. Biz 10 yıldır oturuyoruz. Yani biz akşama barışırız yani. Akşama değil bir saate kalmaz yani. Biz bakarsın dövüşmüşüz, bakarız oynarız. Müziği açar oynarız yani. Bakarız çarşıyı gezeriz yani. Biz her şekilde anlaşır mısın? Sorun yok yani diyorum. Yani arkadaşlar açıklamamı da yaptım. Bir daha açıklama yapmak istemiyorum. Ben kimsenin işine karışmıyorum. Kimse de benim işime karışmasın. Yani ben bu evden ayrı da oturabilirim. Ama tek başına yalnız kalmasın. Hani çocuklara da alıştı. Yani şu evde bir insanı düşünsenize, yalnız kaç gün kalabilirsiniz? Gir çık gir çık, tamam namazımızı da kılıyoruz, ibadetimizi yapıyoruz. Hani Kur'an'ını da okuyor. Ben Kur'an okumasın demiyorum, zaten okuyor. Yasinlerimizi de yapıyoruz, oruçlarımızı da tutuyoruz biz zaten. Hani illaki çoğu çocuğum vardı, ibadetten şeyden geri koymuyorum ben kesinlikle. Yani her şeyini yapıyor ama hani biz tek kalmasın diye biz ayrı da oturmayı biliriz. Biz hani sıkılmasın etmesin dediğimiz için birlikte kalıyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Sizlerin de başını ağrıtmayayım. Hani şöyle ben temizliğimi yapayım. Dur şu tarafa bir geçme. Perdelerimi attım makineye arkadaşlar. Şurayı da, şu çiçeklerimi de diğer odaya koyacağım. Neden diye sorarsanız bu çiçeklerim burada hani intihar etmiş. Neden olmuş? Niçin olmuş? Üstlerini eşim oda parfümü aldı. Oda parfümü mü sıkılmış? Ne olmuş? Anlamadım. Bunları diğer odaya koyayım. Bak yaprağı bir tane daha düşmüş. Hava alsın dedim. Buranın perdesini zaten açıyorum ama yine de peteklerimiz de yandığı halde yine de olmuyor arkadaşlar. O çiçekleri diğer tarafa alayım, bir güneş görsün. Şöyle evimi de temizleyeyim arkadaşlar. Videomun devamında görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşlar ev işimi bitirdim. Evlerimizi temizledik. Şimdi yemek yapıyorum. Şöyle bıçak da çok büyük oldu ama mecburen artık. Arkadaşlar mercimek çorbası yaptım. Tavuk sote yapacağım. Çocuklara biraz makarna yaptım. Yedi onlar. Kayınvalidem de gitti. Evde yok şu an o. Hemen bir yere gitmesi gerekiyordu. Oraya gitti. Ben de şu an ev işini bitirdik.
Yemek yapacağım. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Bakın arkadaşlar, ben kendim de işimi becerebiliyorum yani. İlla ki birilerini kullanıyor anlamına gelmeyelim. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne yemekler yapacaksınız? Bugün çok soğuk var. Dün hava iyiydi. Bugün hava çok soğuk arkadaşlar. Şöyle tenceremi, tavamı alayım. Soğanım kavrula dursun. Hemen yemeğimi yapayım. Bir an önce akşam oluyor. Hava çok soğuk arkadaşlar burada. Şu an perdelerimi yıkadım, temizliklerimi yaptım, çamaşırlarımı astım. Çocuklarımı bir de banyo yaptırayım biraz sonra. Bu da çok yağ akıyor gibi oluyor arkadaşlar, ediyorum gibi ama değil. Az akıyor şu an. Şöyle. Hemen soğanım kavrulsun. Şöyle biberle domatesimi de yıkadım. İnanın arkadaşlar, poşetler ne kadar çok büyümüş. Domatesler eriyi veriyor hemen. Ben pembe domates severim. Asla kırmızı diğer salkım domateslerden almam. Kayınvalidem de alıştı artık benden. O da pembe domatesi çok seviyor. Şu çekirdeklerini de hiç sevmem. Şöyle çıkarayım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı ve desteklerinizi kanalıma bekliyorum. Sizler olduktan sonra bizler var oluruz arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle çekiyorum bu videolarımı, sizleri severek izlesin diye. Ahmet de oyun oynuyor kardeşiyle. Soğanla birlikte biberlerimi de kavuracağım.
Dedim. Kayınvalideme dedim gitmeyeyim dedi ben dedi. Yok git dedim. Sen git dedim. Ben yemeği yaparım, yedirir yeriz. Çarşıda da birkaç işim var arkadaşlar. Onun için çarşıya ineceğim. Ne oldu Ahmet?
Canım sıkıldı.
Tamam video çıkıyorum annem. Roketi burada atma anneciğim. Telefonu getirmesin, ses olur git. Telefonu getirme. Oraya değil. Hayır. Odanıza girer misiniz?
Ay yürü.
Çocuklar sıkılıyor arkadaşlar. Kış olduğu için dışarıda çıkılmıyor. Ama mecburen ne yapalım? Evde durmak zorundayız. Şöyle.
Anne o zaman ben dedim balkonda oynarım.
Hayır hayır.
Anne azıcık
Anneciğim cama vurursan kırarsın. Odanıza git.
Anne sana ateş edeceğim.
Tamam hadi geç içeri. Hadi odanıza geç.
Ben bitirdim ya.
Babanın. Bak.
Sana ateş sana ateş edeceğim.
Tamam biraz sonra tamam mı? Hadi geç. Kalk anneciğim hadi.
Sana ateş edeceğim.
İlla ki dışarı isterler ya. Soğuk diyorum.
Abla gel.
Kapıyı ört Ahmet. Bunlar erimiş arkadaşlar da olsun. Salçanın yanına destek olur, güzel olur domatesle. Yumuşamış güzel olur. Melemenlere de zaten yumuşak yapıyoruz. Sulu. Sulandı baksanıza. 2 tane yeterli. Bunu tabağıma alayım. Soğanım kavruluncaya kadar. Döküldü, dökülsün.
Ben
Yapma anneciğim.
sana ateş edeceğim.
Tamam anneciğim, şimdi telefonun sesi çıkmasın. Hadi bebeğim. Şöyle. Bunu doğrayayım. Doğradıktan sonra yıkayacağım arkadaşlar.
Normalde fırında çöp şiş yapacaktım ama bunları soslayıp şu an fırsatım yok. İşim var. Bunları büyük doğruyorum arkadaşlar. Tavuk pişince et ve tavuk pişince küçüldüğü için çok küçücük olmasın. Bazı şeyler küçük, bazı şeyler de biraz büyük olmalı.
Biraz çok koydum. Koydum.
Şöyle. Hamza hemen içeri geçer misin?
Asansör.
Şöyle arkadaşlar. Ben böyle doğrayayım. Şurada soğanım kavruluyor. Devamında görüşürüz arkadaşlar videomun.